Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Al, kek, ela. Tekrar okuyalım. Al, kek, ela. Tekrar okuyalım. Al, kek, ela. Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Ela kek al. Ve bu cümleyi okuyalım. Ela kek al. Tekrar okuyalım. Ela kek al. Tekrar okuyalım. Ela kek al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Keki Ali al. Tekrar okuyalım. Keki Ali al. Tekrar okuyalım. Keki Ali Al Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Ali Keki Al Ve bu cümleyi okuyalım. Ali Keki Al Tekrar okuyalım. Ali Keki al. Tekrar okuyalım. Ali keki al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Ele, ela, kekik. Tekrar okuyalım. Ele, L kekik. Tekrar okuyalım. Ele, L kekik. Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Ela kekik ele ve bu cümleyi okuyalım. Ela kekik ele. Tekrar okuyalım. Ela kekik ele. Tekrar okuyalım. Ela kekik ele. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Ek, lale, ela. Tekrar okuyalım. Ek, lale, ela. Tekrar okuyalım. Ek, lale, ela. Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Ela, lale, ek. Ve bu cümleyi okuyalım. Ela, lale, ek. Tekrar okuyalım. Ela, lale, ek. Tekrar okuyalım. Ela, lale, ek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? İle, al ela keki ellik tekrar okuyalım ile al ela keki ellik tekrar okuyalım ile al ela keki, ellik. Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Ela keki ellik ile al ve bu cümleyi okuyalım. Ela keki ellik ile al. Tekrar okuyalım. Ela keki ellik ile al. Tekrar okuyalım. Ela keki ellik ile al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar, çok başarılısınız. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın, sözcükleri okuyun. Bu sözcüklerden düzgün cümleler kurarak boş yerlere yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.